Herkese selamlar. A yüz bir marketlerde yirmi yedi Aralık tarihine kadar geçerli olacak üç ayrı katalog, haftanın yıldızları, on lira ve üzeri alışverişlerde geçerli indirimler ve aldın aldın kataloğunu bu videonun içerisinde bulacaksınız. Tek tek marketleri gezmenize hiç gerek yok. Market indirimleri kanalını takipte kalın. En güncel indirimlerden anında haberdar olun. Hazırsanız videomuza başlıyorum. İlk olarak haftanın yıldızları kataloğuyla başlamak istiyorum. Sütaş'ın beyaz peyniri yedi yüz gram yüz on beş lira. Lipton Yellow Label çay bir kilogram fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Yöremce yeşil mercimek bir kilogramı elli dört lira. Domestos çamaşır suyu üç nokta iki litre yüz yirmi dokuz lira. Beşler piliç kokteyl sosis iki yüz seksen gramlık paketlerde kırk beş lira. Bu arada değerli izleyenler, eğer uygun fiyatlı çay arıyorsanız Tarım Kredi Kooperatifi market kataloğumuzu kesinlikle incelemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü çok kısa sürecek, bilginiz olsun. Çokça'nın domates salçası sekiz yüz otuz gramı otuz dört lira. Anavarza çiçek balı dört yüz elli gram yüz yirmi dokuz lira. Fairy'nin bulaşık deterjanı iki nokta altı litre yüz altmış dokuz lira. Fairy'nin bulaşık deterjanı iki nokta altı litrelik yüz altmış dokuz lira. Nescafe'nin klasik kahvesi yüz gramlık paket fiyatı yetmiş dokuz lira. Erpiliç piliç çıtır fileto yedi yüz gramı yüz dokuz lira. Nimet markalı patlıcanlı rulo börekler beş yüz gram kırk dokuz lira. Sleepy'nin yüzey temizleme havluları indirime girdi. Normalde seksen lira bandındaydı. Bu haftaya özel altmış dokuz liraya gelecek. Eğer ihtiyacınız varsa kesinlikle kaçırmayın. altmış yıkamalık Pril bulaşık makinesi için jel deterjanlar yüz doksan dokuz lira. Asperox'un mavi ve sarı güç sprey bir litre fiyat altmış dört lira. Onlu Clean Fun'ın mikrofiber temizlik bezleri doksan dokuz lira. Çerezya'nın tuzlu sarı leblebileri yirmi beş lira. Brita'nın sürahi filtreleri ikili fiyat yüz doksan dokuz lira. Colgate'in ağız bakım suları elli dokuz lira. on lira ve üzeri alışverişlerde geçerli olacak indirimlere geçmeden önce eğer içeriğimizi beğendiyseniz lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayanların abone ol butonuna basmasını önemli rica ediyorum. Finish Quantum otuzlu tablet fiyatı yüz kırk dokuz lira.
Fairy'nin bulaşık deterjanları bin beş yüz milim yetmiş dokuz lira. Selpak tuvalet kağıdı üç katlı bu ürün, içerisinde ise on iki adet var, seksen dört lira. Bioblas'ın biyotin şampuanları dokuz yüz milim yüz on dokuz lira. on lira ve üzeri alışverişlerinizde Elseve şampuan çeşitleri yetmiş yedi elli. Doğuş demlik poşet çay içerisinde yüz adet var, fiyatı altmış dokuz lira. Signal'in Black Performance diş fırçası toplamda iki adet elli dokuz elli. L'Oreal Paris'in üç etkili nemlendirici kremleri elli milim yüz yirmi dokuz lira. Son olarak on lira ve üzeri alışverişlerinizde Maybelline'in Over the Top maskaraları yüz yirmi dokuz liraya gelecek değerli izleyenler. Bu fırsatlar yirmi yedi Aralık tarihine kadar geçerli olacak ve son olarak sizlerle aldın aldın ürünlerinin en seçkin olanlarını paylaşmak istiyorum. Kiwi'nin elektrikli ısıtıcı fanları dört yüz yetmiş dokuz lira. Kışın özellikle portakal, greyfurt tarzı meyveleri sıkıp suyunu içmek gayet, e, iyi oluyor, gayet sağlıklı oluyor. Sinbo'nun katı meyve sıkacakları bin iki yüz lira. Sleepy'nin Bionatural Maxi çocuk bezi seksen ikili iki yüz elli lira. Tukaş'ın ekonomik set olarak geçiyor. Ketçap ve mayonezleri elli beş lira. Marmara Birlik siyah zeytin beş yüz gramı altmış dokuz lira. Ve son olarak Yayla'nın Trakya Baldo pirinç iki kilogram fiyatı yüz yirmi beş liraya gelecek. Tarım Kredi Kooperatifi Market'in çok kısa sürecek bir kataloğu var. yirmi üç Aralık Pazartesi gününe kadar devam edecek. O videomuzu izlemeyenler için yukarıda linkini bırakacağım. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü temel gıda ürünleri var içerisinde. Eğer ihtiyacınız varsa o katalogda da size yardımcı olacaktır. En güncel indirimlerden anında haberdar olmak için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı, bereketli, bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.